Merhabalar. Bildiğiniz gibi bütün dünyayı etkisi altına alan bu pandemi sürecinde, salgın sürecinde ülkemiz önemli oranda etkilenmiştir. Bu pandemi hemen herkesin hayatını, bazı insanlarımız maalesef hastalanarak, bazı insanlarımız bazı yaşam aktiviteleri kısıtlanma durumunda kalarak etkilenmek durumunda kalmıştır. İnsanlar böyle bilinmeyen, birdenbire ortaya çıkan bir tehdit ve tehlike durumlarında kişiden kişiye değişmek üzere çok farklı tepkiler, ruhsal tepkiler gösterebilirler. Bu hafif bir korku, kaygı olabileceği gibi daha ileri düzeyde de, yani hayatı bozacak düzeyde de yine korku, kaygı, ciddi sıkıntı ortaya çıkabilir. Bazen böyle sanki gerçek dışı bir dünyanın içinde yaşıyormuş gibi hislere girebiliriz. Bazı insanlar da bu ciddi olarak bir travmatik etki de oluşturabilir. Ama tabii ki sürecin belirsizliği, uzaması önemli etkileyici faktörlerden bir tanesidir. Peki biz bu durumda ne yapabiliriz? Ruh sağlığımızı bu durumlarda nasıl koruyabiliriz? Burada belirsizliğin giderilmesi lazım. Kaygının kontrol altına alınabilmesi için. Önce durumu iyi tanımlamamız gerekiyor. Durum nedir? Durum bir salgın, bu bir virüs salgını. Eninde sonunda bu geçecek bir salgın. Yani ila nihaya sürecek bir şey değil. Sonunda bu bitecek. Bütün çabalar bunun erken bitmesi ile ilişkili. Bunu iyice zihnimize tekrar tekrar yerleştirdikten sonra, düşündükten sonra bir diğer şey, biz ne yapabiliriz? Ben kendim ne yapabilirim? Bireysel olarak bizim üzerimize düşen görevler neler, sorumluluklar neler? Onlara bakmamız gerekiyor. Bizim burada yapabileceğimiz şey sadece evde kalıyorsak da, işe gidiyorsak da yapabileceğimiz şey korunma tedbirlerini iyi uygulamamız gerekiyor. İşte maske kullanmak, hijyen kurallarına iyi uymak, fiziksel sosyal mesafeyi korumak, bunları mutlaka iyi uygulamamız gerekiyor. Onun dışında da eğer çok ciddi baş edemeyeceğimiz derecede bir ruhsal sıkıntıya girersek de mutlaka bir psikiyatri uzmanından yardım alma yoluna gitmemiz gerekiyor. Evde kalanlar için yapılabilecek şeyler neler olabilir? Hani egzersiz yapılabilir, kitap okunabilir, İletişimde kalmak insanlarla, e, durumu konuşmak bazen gerekir. Sürekli zihnimizi haberlerle doldurmak bizi belli bir süre sonra yoracaktır. Sevdiklerimize, dostlarımıza durumu konuşabiliriz. Hayatın diğer alanlarıyla ilgili, konuyla ilgili konuşabiliriz. Tanımlanmış gevşeme egzersizleri var. Onlar yapılabilir. Burada vakti doldurmak gerekiyor. Bir şeylerle doldurduğumuz zaman bu süreci daha iyi atlatacağımızı düşünüyorum. Başta söylediğim şeyi tekrar vurgulamak istiyorum. Gerekirse elimize şöyle bir kağıt kalem alarak durum nedir? Bunu tanımlamak. Durum bir salgın, sonunda bu bitecek. İkincisi de ben ne yapabilirim? Benim yapabileceğim şey korunma tedbirlerine uymak. Onun dışında da vaktimizi iyileştirici, bize iyi gelen şeylerle biraz doldurmak gerekiyor. Bu süreç e, tamamıyla hiç kimse etkilenmesin, psikolojik olarak kaygıya girmesin denilebilecek bir süreç değil. Ama bunu da bir şekilde yönetip sona erdirmemiz gerekiyor. Bütün halkımız için, bütün insanlık için e, inşallah e, bu en az hasarla atlatırız. Güzel günler inşallah çok uzamadan tekrar gelir. İyilikler temenni ediyorum herkese.